Değerli arkadaşlar, Arapça eğitimimizin bu dersinde müştak isim ve camid isim konusunu işleyeceğiz. İsimler herhangi bir fiilden ya da isimden türeyip türememesine göre iki çeşittir. Bir, müştak isim. İki, camid isim. Müştak isim herhangi bir fiil ya da isimden türemiş olan isimlere denir. Camid isim ise herhangi bir isimden ya da fiilden türememiş, doğrudan varlıklara ad olarak konulmuş olan isimlere denir. Şimdi müştak ismi ve camid ismi örnek kelimelerle inceleyelim. Talibün öğrenci demektir. Bu isim istedi manasındaki talebe fiilinden türemiştir. Dolayısıyla talibün müştak bir isimdir. Zira müştak isim herhangi bir fiil ya da isimden türemiş olan isimdi. Yine mesela mektebün büro demektir. Bu isim yazdı manasındaki ketebe fiilinden türemiştir. Dolayısıyla mektebün müştak bir isimdir. Yine mesela meftuhun açık demektir. Bu isim açtı manasındaki feteha fiilinden türemiştir. Dolayısıyla meftuhun müştak bir isimdir. Ve yine nazilün inen demektir. Bu isim indi manasındaki nezele fiilinden türemiştir. Dolayısıyla nazilün müştak bir isimdir. Saydığımız bu isimler müştak birer isimken deniz manasındaki bahrün, kapı manasındaki babün, adam manasındaki racülün gibi isimler camid isimlerdir. Zira camid isimler herhangi bir isimden ya da fiilden türememiş, doğrudan varlıklara ad olarak konulmuş olan isimlerdir. Saydığımız bu isimler bir fiil veya isimden türememiş, doğrudan varlıklara ad olarak verilmiş isimlerdir. Bu sebeple camid isim grubuna girerler. Değerli arkadaşlar, müştak ismin ve camid ismin ne demek olduğunu bu şekilde öğrendik. Bir daha tekrar edecek olursak, müştak isim herhangi bir fiil ya da isimden türemiş olan isimlere denir. Camid isim ise herhangi bir isimden ya da fiilden türememiş, doğrudan varlıklara ad olarak konulmuş olan isimlere denir.
Müştak isim gruplarını öğrendiğimizde camid isimler öğrenilmiş olur. Çünkü camid isim müştak isim gruplarına girmeyen isimlerdir. Müştak isimler ya bir fiilden türer ya da bir isimden türer.